Efendim hoş geldiniz. Bugün biraz kıldan tüyden muhabbetler yapacağız. Sakal, bıyık e, ve saç muhabbeti yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de bir deyim var. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Biraz daha yukarı tükürdüğümüzde de saç implantasyonu biliyorsunuz. Çünkü bu çim adam gibi dolaşıyorlar. Özellikle Arap ülkelerinden gelen e, turistlerimiz. E, onlardan da bahsedeceğiz ama öncelikle şu bıyık meselesi çok gündeme geldi bu aralar. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı e, yakın çalışma arkadaşlarının bıyık bırakmasını istiyor anladığımız kadarıyla. En son televizyonda e, Kocaeli Belediye Başkanı'na dedi ki bıyık bıraksan, o da emredersiniz efendim dedi ve bıyık bıraktı. Sonra bıyıklı resimlerini gördük. Şimdi buradan yola çıkarak şunu demek lazım. Nedir bu bıyığın önemi? Muhtemelen bir iz bırakma. Çünkü bıyık tarih boyunca belli dönemleri anlatmak için kullanılmış aslında. Mesela ilk bıyık Mısırlılarda rastlanıyor böyle. Ya sakal makal eminim ki ilkel primatlarda, insanlarda, homo sapienslerde kesmeyi bilmedikleri için var ama insanlar bu kıllardan arınmayı başardıklarından itibaren anladığım kadarıyla bıyıktan biraz uzak durmuşlar. Sakaldan ve bıyıktan en azından duran uzak durmuş. Ama Mısırlılar kutsal kabul ettikleri bütün hayvanlar, aslanlar, kaplanlar, tilkiler, milkiler, kediler, hepsinin böyle köpekler, hepsinin tel tel bıyıkları var ya. Demişler ki onlar kutsalsa biz de kutsalız. İnce bıyık yapmışlar kendilerine. Bıyık bırakabilen bıyık bırakmış, bırakamayan kalemle çizmiş böyle. Ayan ışık bıyığı vardır ince ince böyle diye. Sonra mesela Asurlularda bıyık bir ceza yöntemi. Yani şöyle, herkes bıyıklı ama e, suç işleyenin veya kabahat yapanın yarım bıyığını kesiyorlar. Yani tek bıyık olarak geziyorsun. Çok ilginç mesela. Şu anda da uygulanabilir bu. Sayın Cumhurbaşkanım alsın bir tane makas. Gel bakayım buraya, sen hata yaptın. Ver şu bıyığı, çat, gitti bıyık. Olabilir. Niye olmasın? Evet, çok da kötü durur hakikaten tek bıyık. Ha, bilirim yani. Fecidir. Çünkü ben de bir zamanlar bıyık bıraktım. Evet, bıyık bıraktım ben. İlk zamanlar sakalım çıkıyordu. Sakalımı tıraş ediyordum. Evet, ben büyüdüm diyorum ama büyüdüğümün başka işareti yok. Çünkü benim on yaşında da yüzüm tertemizdi. E, öğrenciyim. Öğrenci olunca lise öğrencisiyim o zaman. Sakal tıraşı olmak zorundasın. Ama ergenlikten çıktım, ben artık büyüdüm, büyük adam oldum diyemiyorsun. Çünkü o hala bembeyaz burası. Ne zaman lise bitti hemen bıyık bıraktım ben. Dedim ki bıyıklı olacağım artık, yeter be. Yeter, bıyığım çıksın benim de. Ve işte bakın bu resim çıktı ortaya. Bıyıklı resim. Yani bu, bu da bir benim için büyüdüm ben ya. Tamam artık. Bıyığım var benim. Bakın ha, bana adam yerine koyun beni. Beni sayın. Beni adam yerine koyun bıyığı bu. Orta Asya'da da var bıyık.
Çinlilerde var mesela. Çinlilerde nasıl çing? Ama Türkler de bırakmış öyle ping diye. Ama ince bir bıyık. Çünkü Orta Asya'da, Moğolistan'da ne deniliyor bilmiyorum ama Orta Asya kökenli türlerinde sakal veya bıyık çıkmıyor. Yani köse dediğimiz insanlar aslında. Ne güzel. Hiç tıraş parası yok. Berber parası çok az. Çıkmıyor çünkü. Bıyık da şöyle ince bir şey olarak çıkıyor. O ince çıkana ihtimam göstermişler ve aşağı doğru yer çekimine doğru sarkıtmış Çinliler. Ve uzun süre o Çin bıyığı dediğimiz pink bıyıkları hep o dönemden kalma. Türkiye'de ise bıyığın en görsel olduğu dönemler bence İttihatçı dönemdi. Gerçi Yavuz Sultan Selim'de de var böyle bıyık, böyle vurarak yukarı doğru. Türkiye'de de mesela İttihatçılar döneminde tekrar o bıyık moda olmuş yukarı doğru. Hafif buruluyor, buruluyor, buruluyor. Böyle bükülüyor, bükülüyor. Hafif de bir yantimle yukarı doğru çekiliyor. Atatürk'ün var mesela böyle resimleri, hatırlarsınız. Bıyık yukarı doğru. Bütün o dönemdeki İttihatçıları yukarı doğru bıyık bırakmışlar. Salvador Dali'nin de var gerçi, o İttihatçı değil. Ona da geleceğiz. Peki bunu daha sonra bu kıvrılmış bıyığın yukarı doğru nerede görüyoruz? Hulusi Kentmen'de. Hulusi Kentmen de eski bir asker emeklisi sanıyorum, o da o dönemin İttihatçı modasına herhalde kendini kaptırdı. Onun da bıyıkları burulmuş yukarı doğrudur. Peki daha sonra bu modayı mesela Süleyman Seba'da görüyoruz gene. Böyle hafif bir bıyık yukarı doğru. Bir de sevgili arkadaşım Rıfat Ababay, Posta Dergisi'nin eski genel yayın yönetmeninde çok güzel yukarı doğru bıyık bırakırdı. Mesela benim babam da Hitler tarzı bıyık bırakırdı. Böyle ortadaydı. Ama o dönemde yazarlar, şairler, birçok yazar ve şairin bıyığı da öyle. Ortada Hitler bıyığı var. Çünkü anladığım kadarıyla dönemin modası o. Hitler de moda olsun diye bırakmış. Yoksa ben Naziler böyle bıraksın. Ya babam Hitler'i sever miydi sevmez miydi bilmiyorum ama bıyığı böyleydi. Muhtemelen dönem bıyığıydı bu. Daha sonra altmış sekiz hareketi başladı Türkiye'de ve bıyıklar kalınlaştı. Hafif aşağıya doğru indi. Devrimci bıyığı dediğimiz bıyık türü. Bunun kökeninde ne? Stalin. Böyle bıyık bırakmış maşallah. Posta bıyıkları var. Devrimciler bir dönem o post bıyıktan bıraktılar. Ne zamana kadar? Çorba içene kadar. Çünkü çorba içerken bıyık inanılmaz bir şey. Kadınların en iğrendiği şeylerin başında geliyor bu. Aman erkekler ne olur çorba içmeyin bari veya yoğurt yemeyin veya ayran içmeyin. O bıyıklarla olmuyor kardeşim. Pipet kullanın en doğrusu belki de. Ama onun öncesinde de komando bıyığı denen böyle aşağıya doğru Barış Manço bıyığı aslında. Böyle buradan başlayıp aşağı doğru inen bir bıyıktır o. Komando bıyığı derlerdi o dönemde. Daha çok ülkücü öğrencilerin e, yaptığı bir tarzdı. Yani her gün bir sürü insanın öldürüldüğü bir dönemde bu kadar belirgin bir işaretle dolaşmak gerçekten cesaret istermiş. O dönemde hem devrimci bıyık bırakanları hem ülkücü bıyık bırakanları kutlamak lazım aslında. Hayatta kaldıkları, yaşadıkları için. Aslında sorulması gereken soru da şu bir yanda da. Bıyık şart mıdır?
Gerçekten. Mesela yüzümüze baktığımızda bütün bu kılların, tüylerin bir işlevi var. İşte saçlar niye var? Güneş ışınları tepemizi yakmasın. Bir aslında şapka bu, doğal bir şapka. Kaş niye var biliyor musunuz? Terler, alın terler göze gelmesin o ter. Tuzu, terin asidi göze gelmesin diye vardır kaşlar. Kirpikler göz bebeğinin içine tozlar kaçmasın diye vardır. Burun kılının bile bir işlevi var ya. Burun kılı var ya, bildiğiniz çay süzgeci, her şeyi süzüyor. Nefes aldığınızda önce burun kıllarına takılıyor. O yüzden bir işlevi var. Bıyık ne yapıyor? Burada duruyor. Ne işe yarar? Bilmiyorum. Kadınlara sormak lazım. Mesela bıyıklı bir erkekle öpüşürken gerçekten hoşlanıyorlar mı? Eminim ki hoşlanan da vardır ama yani yapılan sokak röportajlarını izledim bu videoyu çekmeden önce. Kadınların yüzde doksan beşi hatta yüzde doksan sekizi erkekleri bıyıklı görmek istemiyor. Ve iğreniyorlar çoğu bıyıktan. İnanın iğreniyorlar. Ve bunların içinde muhafazakar hanımefendilerin sayısı da çok fazla. İstemiyorlar bıyık mıyık. Sakal da istemiyorlar aslında. Erkeği tıraşlanmış, bakımlı görmek istiyorlar. Hadi bakalım çıkalım işin içinden. Kadınlar böyle diyor ama bir de bıyıklı kadınlar var. Hayır, bu ağda yaptırmayan, bıyıklarını almayanlardan bahsetmiyorum. Bir dönem özellikle Perslerde ve Afgan toplumlarında, o tarafa doğru yani, bıyık çok makbul bir şey. Fotoğrafları var mesela, bıyıklı kadınlar var, inanılmaz. Hani bizde hep bıyıklarını almayı unutan teyzeler geliyor aklımıza değil mi? Öyle değil. Soyluluk alameti bu. Keza Eskimo'larda da öyle. Hafif böyle sakal bırakıyor kadınlar. Hiçbir şey yapmasalar bile şuralarını çiziyorlar böyle kalemle. Sanki sakalları varmış gibi. Bana çok iğrenç geliyor. Eminim ki birçok insan, nasıl kadınlar erkeğin bıyığı iğrenç geliyorsa, bakın gördüğünüz gibi biz erkeklere de kadınların bıyıkları iğrenç geliyor. Bir de gerçekten yakışıyor mu bıyık? Bunu da tartışmamız lazım. Birçok insanın bıyıklı bıyıksız fotoğraflarına bakıyorum. Hakikaten yani birçok insana yakışmıyor bıyık. Çok az insana yakışıyor. Her ne kadar sokak röportajlarında izlediğim kadınlar Burak Özçivit'e bıyık yakışıyor diyorlar ama bana kalırsa yakışmıyor gerçekten. Bilmiyorum tabii, hanımefendilerin tercihidir bu ama bana kalırsa yakışmıyor. Keza Burhan Kuzu. Yani anayasa profesörüydü bıyıksızken. Baktığınızda evet bu adam muhtemelen ya iş adamıdır ya bir yerlerde profesördür derdiniz. Şimdi birdenbire Burhan Kuzu bir bıyık bıraktı. Şimdi bakıyorum bakıyorum metro otobüsün Kırşehir-Ankara arası çalışan veya Ankara-İstanbul arası çalışan otobüs şoförleri gibi oldu. Eminim ki şu anda bıyık bırakanlar veya bıyığa önem verenlerin birçoğu bıyıklarını kestiklerinde daha karizmatik duracaklar. Evet, gördüğünüz gibi bir e, kıldan tüyden girdik muhabbetlere çıkamıyoruz. Çünkü saç implantasyonunu anlatacaktım. Biliyorsunuz şu anda çok görüyorum. Özellikle Beyoğlu'na Taksim'e çıkan herkes görüyordur veya A V M'lerde dolaşırken böyle şuralarına hani uyku yastığı vardır ya otobüslerde, e, onun gibi bir şeyler takmış dolanan tepesi çim adam bir sürü insan dolaşıyor. Niye Türkiye'de yapıyorlar? Neden bunu yapıyorlar? Efendim bunu da belki başka bir videoda konuşur, tartışırız. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Gülmesini bilmeyen dükkan açmasın diyoruz.